Masalın adı Bit Hatun ile Pire Bey.
Masalın baş kahramanı Pire Bit Hatun.
Masalın yardımcı kahramanları Çalı.
Masalın yardımcı kahramanı Karı Karga.
Masal kahramanı Ambar.
Masalın yardımcı kahramanı Bakkal.
Masalın yardımcı kahramanları köpek.
Tale of the Fairy Tale Back in Time.
Masalda anlatılan olay arkadaşını kurtarmak isteyen Pire Bey'in
Masaldan çıkaracağımız sonuç zor durumda kalan arkadaşımıza yardım etmeliyiz.
Masalda saklı değerimiz fedakarlık.